Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanınız Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Balıkesir Gönen Babayaka köyünde bulunan 8,5 dönüm tarla vasfındaki yerimizin tanıtımını yapacağız. Tarlamız bağlı bulunduğu köye 500-600 metre mesafede, Gönen ilçe merkezine 5 kilometre mesafede. Maalesef resmi kadastro yolu yok fakat yaz kış aracınızla geleceğiniz bir mera yolu var. Rahatça kullanabileceğiniz. Yerimizin suyla ilgili problemi yok. Sulama boruları bir arka parselde çekili. Sulu tarım yapılıyor. Buraya kuru tarım yapmışlar ama suyla ilgili problemi yok. Bir dere var. Çok fazla akan bir dere değil. Ağaçlardan da göreceğiniz gibi su ve yolla ilgili bir problemi yok. Eğim olarak hafif bir eğimi var. Birazdan tarlanın diğer ucuna da geçeceğiz. Yine drone görüntülerinde net konumunu göreceksiniz. Hasan Bey mahallemizin Çamlığı'na çok yakın bir mesafede. Yerimiz cevizciliğe, tiny house, konteyner tarzı yapılaşmaya, fidancılığa uygun. Yatırım amaçlı alınabilir. Yerimizin detaylı ada parsel ve fiyat bilgilerini videomuzun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videomuza isterseniz yerimizi şöyle ben biraz gezerek göstereyim. Sınırları belli. Mahsul alınmış. Kuru tarım şu an yapılabiliyor. Ekilebilir, biçilebilir. Şu şekilde çok hafif tatlı bir eğimi var. Dediğim gibi yaz kış aracınızla gelebilirsiniz. Asfalta tahmini 50-60 metre mesafesi var asfalt yola. Bu şekilde üst tarafı biraz daha düz tarlamızın. Resmi bir yapı yapamıyoruz tarla vasfında olduğu için. Ama dediğim gibi tiny house tarzı, konteyner tarzı bir yapılı yapılabilir. Veya ileriye dönük yatırım amaçlı alınabilir. Çünkü talep gören bir bölgede. Babayaka köyü talep gören, çok yer çıkmayan bölgelerden biri. İlerisinde büyük hayvan çiftlikleri var. Videomuzda şöyle göstereyim. Şu şekilde sınırları. Havalar çok sıcak olduğu için mecbur akşamüstü çıkıyoruz çekimlere. Şu an akşam güneşi vuruyor. Videonun görüntüsü biraz bozulabilir. Kusura bakmayın tekrardan.
Tarlamız bu şekilde. Tarlamızın alt bölümleri. Geldiğimiz aracımızın altı çok alçak olduğu için biz buraya kadar giremedik. Ama normal bir araç gelebilir. Bu da komşu parselimiz. Yolu şu şekilde. Devamlı kullanılan mera yolu diye tabir ettiğimiz yol. Bu şekilde sulama kanalı yapmışlar, kanalet yapmışlar. Şurada da komşu parseli göstermek istiyorum. Hem yolu bu vesileyle görelim. Tabancayla sulama yapmış. Sanırım biraz ileride sulama kanalları var. Şu şekilde borular vesilesiyle tabancalarla sulama yapmışlar. Şu şekilde. Yaklaşık 15-20 metre yürüdük tarlamızdan. Şu şekilde komşu parsel suyu görebildiğim kadarıyla yine drone görüntülerinde de yakınlaştırabilirsem tahmin ediyorum. Tabi su pompasıyla, su motoruyla çekiyor. Sulamasını yapabiliyor. Suyla ilgili sıkıntısı yok. Elektrik konusunda dediğim gibi tarla vasfında olduğu için resmi bir elektrik almanız, hani tarım elektriği belki alınabilir. Ama resmi olarak elektrik alınamazsınız. Fakat güneş paneli olarak kullanabilirsiniz. Güneş paneli alarak kullanabilirsiniz. Yerimizin detaylı ada parsel fiyat bilgilerini açıklamalar kısmından görebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi unutmayın. İyi günler.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, sizlere tanıtımını yaptığımız 8500 metrekare tarlamızın bağlı bulunduğu Babayaka Köyü, Gönen merkeze 6 kilometre mesafede hane sayısı 55, nüfusu da 252 kişidir.
Babayaka köyümüzün halkı manavdır. Köyün girişinde tarihi Babayaka Kalesi vardır. Kalenin sık sık ziyaretçileri bulunmaktadır. Köyün bulunduğu yerde ve üst bölgesinde çok eski yerleşim yerlerinin bulunduğu bilinmektedir. Köyün üst kısmında oldukça bol miktarda beyaz mermer yatakları bulunmaktadır. Mermer yataklarındaki işletme çalışmasına ara verilmiştir. Köyün üst kısmı ve civarı yerleşim için uygun zemine sahiptir. Sizler de bu değerli köyümüzde, bu güzel tarlamıza sahip olmak isterseniz bizleri hemen arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0551 130 20 94 0542 534 06 20. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.